Merhaba, ben Doktor Meral Kayıkçıoğlu. Ege Üniversitesi Tıp Fakültesi Kardiyoloji Anabilim Dalı öğretim üyesiyim. Değerli meslektaşlarım, sizlere planladığımız Türkiye'de lipid aferez tedavisi alan homozigot ailevi hiperkolesterolemi hastalarında tedavi yönetimi araştırması hakkında bilgi vermek istiyorum. İlerleyen 8 slide içerisinde sizlere bu çalışmayı kısaca özetlemeye çalışacağım. Bildiğiniz üzere ailevi hiperkolesterolemi genetik olarak karaciğerde LDL reseptörlerin olmaması veya işlevsel yetersizliği sonucu gelişen metabolik bir bozukluk. Bu hastalığın temel özelliği kan kolesterol düzeylerinin çok yüksek olması ve buna bağlı gelişen kardiyovasküler olaylar ve erken ateroskleroz. Otozomal dominant kalıtım gösteren bu hastalıkta heterozigot olgularda kan kolesterol düzeyleri 250 ila 500 mg bölü desilitre arasında değişmekte olup erkeklerde 30 ila 50 yaş döneminde, kadınlarda ise biraz daha geç 40-60 yaş döneminde kardiyovasküler olaylar gelişmektedir. Homozigot olgularda ise durum biraz daha dramatik olup kan kolesterol düzeyi çok çok daha yüksek düzeylerdedir. 500, 1000 hatta 1000'in üzerinde kolesterol düzeyleriyle karşılaşıyoruz bu hastalarda ve buna bağlı olarak da çocukluk döneminden itibaren çok erken yaşta ateroskleroz bu olgularda başlıyor. Ve homozigot hastalarda erken yaşta LDL aferezi veya karaciğer nakli uygulanmazsa bu hastalar maalesef ki 30 yaşına varmadan kardiyovasküler hastalıklarla kaybediliyorlar. Lipit aferezi homozigot hastalar için hayat kurtarıcı bir tedavi. Ancak gerçek yaşamda baktığımızda kolay ve uyum sağlanabilir bir tedavi değil. Sık sık kesintiye uğruyor. Üstelik Türkiye koşullarında kolay ulaşılabilir bir tedavi de değil. Bu nedenle de bütün dünyada daha kolay uygulanabilen, daha süregen ve etkin bir lipid düşüşü sağlayacak tedavilere gereksinim var ve bu konularda da yoğun araştırmalar devam ediyor. Biz de bu çalışmada ülkemizde homozigot ailevi hiperkolesterolemi tanısı almış ve lipid aferezi tedavisi alan hastalarda tedavinin nasıl yönetildiği hakkında daha detaylı bir bilgiye ulaşmayı hedefliyoruz. Çalışmamızın birincil amacı bu hastalarda, yani homozigot ailevi hiperkolesterolemi tanısı ile ülkemizde lipid aferezi uygulanan hastalarda tedavinin nasıl yönetildiğinin saptanması. İkincil amaçlarımız ise bu hastaların ve bu hastalara tıbbi hizmet veren hekim ve hastane personelinin aferez tedavisi hakkındaki farkındalığın arttırılması, bu hastalarda lipid aferez tedavisinin sıklığının ve düzeninin belirlenmesi ve bunlarla birlikte bu hastaların duygu durumunun saptanmasını hedefliyoruz.
Çalışmamız tasarım olarak kesitsel ve epidemiyolojik olarak planlandı. Çalışma kapsamında uzman hekimlerin hastalara uyguladıkları tedavi üzerinde herhangi bir değişiklik yapmasını beklemiyoruz. Yani uyguladıkları tedavileri değiştirmeleri istenmeyecek. Ancak günlük uygulamaları saptamaya yönelik bir epidemiyolojik araştırma olarak tasarlandı ve hastalarla tedavileri hakkındaki bilgiler sorgulanacağı için lokal etik kurul onayı alındı. Hedefimiz 28 merkezin hekimlerinin çalışmaya dahil edilmesi. Bu hekimler bu hastalara lipid aferezi uygulayan merkezlerdeki sorumlu hematoloji uzmanları olacak. Toplam 100 hastaya ulaşmayı hedefliyoruz. Çalışmaya alınmanın tek bir kriteri var. Homozigot ailevi hiperkolesterol tanısı almış olmak ve lipid aferez tedavisine devam ediyor olmak. Tabii ki hastaların çalışmaya onam vermiş olmaları da beklenen bir durum. Çalışma dışı bırakma kriterlerimiz ise çalışmaya daha önce dahil edilmiş olmaları durumunda çalışmaya alınmayacaklar. Bir de izole hipertrigliseridemi nedeniyle lipid aferezi uygulanıyorlarsa bu hastalar da çalışmaya dahil edilmeyecekler. Çalışmamızın yöntemini şöyle özetleyebiliriz. Bu aslında bir anket çalışması ve iki farklı anket var bu çalışmada. Bunlardan bir tanesi hekim anketi. Bu çalışmayı hekimler dolduracak. Çalışma kapsamında aferez merkezi sorumlu hekim tarafından çalışma başlangıcında bir defaya mahsus olarak doldurulacak ve bu formda hekimin lipid aferezi ile ilgili yaklaşımları ve tercihleri sorgulanacak. Hasta anketi ikinci anket. Hastaların hastalıkları ve lipid aferez tedavi yöntemi hakkındaki bilgi düzeylerini sorgulamayı amaçlıyor ve duygu durumu değerlendirmesi de beraberinde yapılacağı için duygu durumu değerlendirme araçları ki bunlar 3 tane: belirti tarama testi, hastane anksiyete depresyon ölçeği ve SF36 yaşam kalitesi değerlendirme ölçeği olmak üzere 3 değerlendirme aracı hastalara sorularla aktarılacak. Çalışma takvimimize Nisan ve Ekim 2015 olarak planladık. Son hastanın çalışmaya dahil edilmesi için ise belirlenen tarih 2 Ekim 2015. Ben bu çalışmaya katılarak değerli zamanınızı bizimle paylaştığınız için çok teşekkür ediyorum.